Merhabalar, merhabalar. Barats aldım Ranked maçta, şöyle birkaç yeri pick'ten bahsedeceğim. Arkadaşlar, şu an gördüğünüz pick bizim pickimiz yani. Yu Zhong, Matilda, Brody, Selena ve Barats bence şu an oyunun alınabilecek en iyi piki. Karşıda Rafael, Roger, Ruby, Kagura, Kimi alınabilecek en iyi ikinci piki. Bence öyle. Şu an ikisi de gayet güçlü. Güzel bir maç olacak gibi. Tamamen benim üstüme kurdurdum piki. Piki. Taşıyabilirsek biz taşırız. Taşıyamazsak biz taşıyamayız. Bakalım ne olacak. Öyle de baskıyı kurmam gerekiyor karşı ormana. Umarım Blue'nun orada çıkar. Akdeniz. Orada çıkarsa çok avantaj olur bizim için. Matilda hala yüklenmedi. Bakalım.
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
A D defans botu mu A P defans botu mu alsam düşünüyorum. Bence A P defans botu alayım. Yani Roger'dan çok bir hasar yiyeceğimi düşünmüyorum. Canavar avcısı alacaktır. O zaman hasar yerim en fazla. Güzelce bana Blue'yu aldırıyor. Burada karşı e, Akdeniz'e gitmem biraz saçma olacak. Ben direkt yeşile gideceğim. Yeşilden red'e giderim. Red'ini direkt free bir şekilde alırım. O Akdeniz'i alsın, ben senin ormanını döneyim. Nasıl fikir? Aynen öyle. Çok güzel. Tam istediğim şey oldu şu an.
First blood.
Smite'ını atmış. Infoyu da verdi arkadaşım. Buna smite atmayacağım. Evet. Şunu da çalacağım. Çok güzel. Aa, alamadım. Şu küçüğü almaktı amacım. Küçüğe smite atacağım. Evet. Küçüğe güzelce aldım küçüğü de. Buradan çıkmayacağım. Bu diğer küçüğü de aldım. Çok güzel. Şimdi çıkabiliriz. Ölmem. Çok güzel oynadı bu arada o Yu Zhong.
An ally has been slain.
Geldim döndüm oraya.
Okay. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Biraz gereksizdi şahsen çünkü midimiz botta.
Bunu çalabilirsem çok güzel olur. Çok güzel. Free'den bir orman siteyi. Ready yok. Kendi redime gidebilirim ama Turtle var. Bir tane siteğimizi alalım.
Thank you.
Güzel. Turtle'a değil. Red'ime dönebilirim. Buff'ını dönüyor o da. Red alırız. Ondan sonra Blue alırız. Ondan sonra Turtle'a geçeriz. Oo, güzel standı. Keşke tutsaydım. Blue'ya geçelim şimdi. Yu Zhong'umuz var zaten. Turtle Fight'ın her türlü avantajlıyız. Yengeç de büyümüştür taptaki. Onu da yol üstü bir alalım. X X X Pro Emir'in canı az. Buna smite atarım valla. Çok güzel hata yaptı.
You have slain an enemy missing.
Çok güzel kill de bende kaldı. Mükemmel oldu bu. Bu da ölür, ölür, ölür. Gel buna.
Request backup.
Tüh, neyse. Turtle. Çok güzel oynadı be çocuk.
An enemy has been slain.
Neyse dönmüyorum oraya diyeceğim de abi dönüyordum, kaplumbağa bozuldu. Ha ha. Roger'ın canı çok az. Buraya gelmesi onun için bir hata olacaktır.
An ally has slain the turtle.
Buna hatta smite'ımı atmadım. Şimdi buna smite'ımı atıyorum.
An enemy has launched a killing spree.
Şöyle. Bu da öldü. Çok güzel. Gelirsen sana atarım direkt.
An enemy has been slain.
Çok güzel burası be. Kill bende kalmamış. Aa. Red'ini alalım buradan Roger'ın. Barats bu aralar oynamayı sevdiğim kahramanlardan birisi.
Your team destroyed a turret.
Gerçekten çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Zaten M üç finalinde de gördük bunu. Wise'ın o birinci dakikada yaptığı hareket. Yani orada dedim öldü herhalde ama adam herkesi şaşırttı. Blue'umuzu alalım. Karşı Blue'ya gidebilirim.
Enemy missing.
Roger hiç red alamadı.
Launch attack. An enemy has been slain.
Akdeniz var yol üstü free bir şekilde, onu da alalım. Midi itmeyeceğim. Dakika beş değil. Selena güzel stun deniyor. Geldim, oynayabiliriz. Evet, buna bir slow verdim. Aa, öldüm, öldüm dostum.
Killing spree.
Öldüm dostum.
Kiminin, kiminin hasarı şu an bana yetmez. Ama üfler yani. Geldim. Abi keşke devam etseydim. Kendi redime doğru dönüyorum. Buradan bir parlak zırh alacağım Kimi için. Ondan sonra bir e, antik zırhla devam ederiz. Roger'ın farmı çok kötü. bir K iki yüz gold diff atmışız. Turtle çıkıyor. dokuz saniyesi var. Mid farmı aldıktan sonra Turtle'a döneriz. Free bir şekilde zaten mid'de itememiş Kagura. Evet, güzel. Turtle. Hatta bunu on saniye içinde alabilirsek buna smite atmayarak Blue'sunu çalabilirim.
Enemy missing.
Roger tapta, canı çok az. Yu Zhong bir vs iki.
An enemy has been slain.
Helal.
An ally has slain the turtle.
Selena güzel stun.
Enemy missing. An ally has been slain.
Çok güzelsiniz çocuklar.
Mega kill.
Blue'sunu da buradan çaldık.
Launch attack.
Mid'i açacağım. Çarpımı attım direkt. Minyonu. Free bir mid. Ölür.
Our turret has Your been team destroyed. Destroyed a turret.
Hayır, stack'im gidiyor. Gel lan, stack'im gidiyor.
Your team destroyed a turret.
Oyna buna da. Haber lan? Sen buff mı alacaksın sen? Kendi Blue'uma dönüyorum.
Ult is ready.
Oo, Roger'ın iki katı olmuşuz be. Bir de ben iterim tekrardan. Antik zırhın küçüğünü alayım.
Launch attack.
Ondan sonra bir ölümsüzlük ya.
Initiate retreat.
Roger gene öldü galiba. Ama ölmemiş. Devam eder mi? Devam et et.
Launch attack. Kill.
Kimi? Bak küfür edeceğim kimi. Kimi sal beni kimi. Slow almış ilk de. Tilt.
An enemy has been slain.
Şu an eğer ben de Matilda oynamazsa etkim çok olamayacaktır. Çünkü Kimi slow'u bitirmiş. Sana şöyle bir slow versem.
Your team destroyed a turret.
Haha, öldüm canım.
You have slain an enemy. Unstoppable. Double kill.
Çok güzeldi burası. Kaliteli oynadık. Ayaz alacağım.
Request backup.
Item Roger için. Almış o. Aya, bizim tank almış. Ama neyse. X X X Pro Emir.
Your team destroyed a turret.
Kuleyi alalım.
Request Backup.
Aga bu bana bir slow verirse bırakmaz be abi.
Attack the turtle. Request backup. Okay.
Ölmeyeceğimi biliyordum, o yüzden o kadar daladım.
Attack the Lord.
Beni şu an kesemezler.
Initiate attack the Lord.
yirmi beş stack üstüne. Ananı.
Attack the Lord. Attack the Lord.
Emir sal beni Emir. Şu an Lord yapmayalım bence. Kimileri var.
Attack the Lord.
Aslında yapılabilir ya. Evet evet gel.
Request backup.
Doğru söylüyorsunuz. Roger gelirse diyecektim. Tam da tapta gördüm Roger'ı.
An ally has slain Lord.
yirmi can. Korktum. Kokoş. Kokoş gel buraya.
Stall them. I'll steal turrets.
Kago öldü. Devam. Bir tur base atayım diyecektim. Bufflarımın olmadığını gördüm.
An enemy has been slain.
Y Z helal lan. Ben bu kadar performans beklemiyordum Yu Zhong'da. Güzel oynuyor. Çok öne geçmişiz ya. Niye böyle oldu? Brody botu itiyor. Eğer güzel bir oyun görürsek maç bile biter buradan ha. Vahşi güç alsam ya.
Your team destroyed a turret.
Olmadı istediğim oyun.
Launch attack.
Durdurmamız gerekiyor lane'leri. Aa, oyna oyna oyna, sattı sattı sattı.
Launch attack.
Slow'u da verdim. Aldım onu.
You have been slain.
Abi ya kule. Anneni.
Enemy double kill. Launch attack.
Biraz benim hatamdı orada. Yutmasan keserdim ya. Çok hızlıydı ya. Kulenin altına kaçmıştı zaten. Nereye kesiyor? <coughs> Rafael tut. Selena bak harbiden diyorum. Güzel stun deniyor ha. Kim bu çocuk? Ben bunu tanımıyorum. bir sıfır beş oynuyor. Farmı da en kötü. Bizim yüzümüzden ha.
Shut down. Okay.
Burada öldü.
Okay. An enemy has been slain.
Ama Roger'a karşılık bir takas değil aslında. Oyna.
Launch attack.
Götür beni. Götür beni. Ya kimi?
Attack okay. The Lord.
Bir Athena lazım ya.
Stall them.
Lazım lazım.
I'll steal turrets. Ult is not ready. Request backup.
Yuttum. Ham yaptım. Çok güzel ulti.
Initiate retreat. You have slain an enemy.
Çok güzel be.
Attack the Lord.
Güzel fight'tı. Beğendim beğendim. Ayaz'dan dolayı yürüyemedi de. Oyunum kasıyor.
Battle spell in cooldown.
What the fuck.
Attack the Lord.
Şarjda oynadığım için oyun kasıyor ya. iPhone'un çok kötü bir özelliği bu. Şarjda oynuyorsanız oyun kasar. Biraz beklesem mi?
Battle spell in cooldown.
Aa, Roger zaten taptaymış.
Battle spell is ready. An ally has slain Our turret is under attack.
Güzel.
Unstoppable!
Mükemmelsin.
Shut down.
Lord öncesi kimi öldü? Gel lan. Ama o doğacak ya. Hemen çıkmadı Lord. Aslında vahşi gücü hemen yapabilirdim ya. Niye yapmadıysam.
Initiate retreat.
Roger canavar avcısını almış. Anam. Tapı itmesi gerekiyor minyonlar birleştikten sonra. Mid zaten itilmeyecek. Roger tek orada. Roger'ın nasıl o kadar canı var ya? Şunu bir alsam.
Launch attack.
Karaktersizlik. Sövse yemin ederim haklı. Hadi girelim bakalım dostlar. Çok güzel arkadaki çocuğa tuttu.
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain.
Dil atamadım ona ya. Kuleye direkt vursak biter mi?
Aa, bitti. Çok güzel. M V P bence olmamışımdır bu arada. Bakalım kim olmuş.
Victory!
Evet, dediğim gibi olmamışım. İkinci M V P olmuşuz. Brody Gold Lane'de olmuş. Abi tanktan fazla hasar almışım. Tamam, başlığı buldum. Tanktan fazla hasar alan ormancı. Nasıl başlık? <laughs> yüzde otuz altı hasarla yüz k hasar yemişiz. elli K'da elli K yakında hasar vurmuşuz. Sinirli de eline sağlık diyor. Eline sağlık. Bu videoluk da bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı unutmazsanız da sevinirim. Bay bay.